Evet, merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Suriye'de sızan petrol Karpaz'a doğru ilerliyor. Yani Karpaz'a gelmiş diyorlar. Yani lütfen denize girmeyin. Çünkü yasak, birkaç gün giremeyebiliriz. Yani bu petrolü geçtiğinde gireceğiz. Ama ne zaman geçerse o gün gideriz. Bir sürü kişi gidecek yardım etmeye. Belediye başkanı da oradaymış falan filan. İşte burada gördüğünüz gibi ki Kitaz falan filan böyle bir şeyler yazıyor. Evet arkadaşlar, işte size dediğim gibi böyle şeylere uyun ve lütfen denize gitmeyin. Yani eğer giderseniz siyah falan olursunuz, zehirlenebilirsiniz falan filan. O yüzden size tavsiyem lütfen gitmeyin. Sağlıklı kalın, yaşam içinde kalın. Zaten bu korona varken bir de bu petrol şeyi çıktı. İnşallah geçer yani. Lütfen kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşürüz ve bay bay. Öpüyorum hepinizi. Söyleyen Muhammed Yekta Tugay. Sizi uyarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi işte bu da petrol yayılıyor Karpaz'da. Çok yazık ya. En çok Karpaz'da deniz var ya. Diğer yerlerde birkaç tane var ama en çok Karpaz ana bölgesinde var. Görüşürüz, sağlıkla kalın, bay bay. Öpüyorum herkesi. Bye.